İlginç.
İlk onunla başlayacağız hatta.
Hadi başlayalım o zaman. Ben malzemeleri sayayım.
Evet. Siz malzemeler.
Sevgili şefimiz Yılmaz bize kızarmış dondurma yapacak. 500 gram Maraş kesme dondurması alabilirsiniz her yerden. Bizim buzluğumuzda mı?
Şimdi öncelikle dondurmaları ben önceden çıkardım.
Ha. Tamam.
Biraz sertleşsinler diye bu hale getirdim.
Hı.
Şimdi ben bunları konflekse bulayıp tekrar difrize atacağım.
Hı.
Ve programın sonunda bunları kızartacağız. Bir bulamacı var. Onu daha sonra bir krep bulamacı gibi bir bulamacımız var. Ona bulayıp kızartacağız.
Hı. Hı.
Onu programın sonuna doğru yapacağız. Ben öncelikle konfleksleri biraz eziyorum bir kısım.
Peki. Peki. 500 gram kesme Maraş dondurmasını sevgili ustamız buzlukta bekletti birazcık. Dondurmalar daha da donsun diye.
Evet.
Üstü açık beklettin, değil mi?
Hı hı. Toplar haline getirip beklettim soğuk havada.
Toplar halinde burada bakabilirsiniz toplara.
Hı hı.
Sonra da mısır
Ya bu dondurma şunu söyleyebilirim. Bütün dondurmalardan olur. Yani difrizinizi açtığınız hangi dondurma var? Kakaolu dondurma veya çilekli dondurma ondan da yapılabilir.
Hı hı.
Biz bunu tercih ettik.
Ama sen beyaz Kahramanmaraş vanilyalısını, kaymaklısını keçi sütünden.
Daha nefis, hani bildiğimiz keçi sütünden
Bir de yaklaşık hemen hemen ne kadar...
bir paket mısır konfleksi aldık. Fakat bir paketin hepsini kullanmadık. Çok az bir miktarını kullandık.
Tamam.
Yani küçük paketlerde de var.
Tamam.
Kanalımız biraz cömert davrandığı için biraz fazla almış.
Maşallah, Allah bereket versin.
<laughs> Şimdi bunu yaptığımız dondurmaları, top haline getirdiğimiz dondurmaları.
Şimdi ne yapacaksın? Yılmaz şefimiz bizi elimizde bunları bir güzel önce böyle ufalattırdı.
Evet, siz şimdi bunları buluyorsunuz.
Tamam, bulayım ben. Stresiniz varsa, siniriniz varsa bak bularken düşünebilirsiniz hanımlar. Ay çok afilli oldu bu.
Ne düşünüyorsunuz şu an mesela? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Şu anda ne düşünüyorum? Hemen söylüyorum. Diyorum ki acaba diyorum oruçlu olup da bana kızanlar var mıdır? Yani bunları böyle yapıyorsun Serdem. Ağzımızın suları akıyor, günahımıza giriyor musun? Ben de hemen cevap vereyim dedim. İmtihan efendim, imtihan Allah. Ağzımızın suları aktı, oruçlu oruçlu. Son yemeğimiz, tatlımıza 1-2 dakikamız var. Hatta bitmek üzere. Bu nedir bu sosu? Ne yap, nasıl yaptın bunu?
<laughs> Kızarmış
Şu nedir şu?
üzerinde tarçın var, un var.
Tarçın, un. Ne kadar un kullandın?
Bir su bardağı yaklaşık 90 gram.
Bir su bardağı un.
Bir su bardağından biraz daha az.
Hı hı.
5 gram vanilya, bir çay kaşığı kadar tarçın kullandık.
Vanilya. Hı.
Bir de 150 gram süt, yani bir su bardağından biraz daha az.
Oh mis gibi.
Bir krep hamuru kıvamı elde ettik.
Ettin. Hatta ekranlarını şu anda açmış olanlar varsa hanımlar, dondurma kızartıyoruz.
Şu an dondurma kızartıyoruz.
Haberiniz